15 Temmuz FETÖ'nün darbe girişiminde bulunduğu gece, binlerce kazanlı darbecilerin merkezi konumundaki Akıncı üssüne giderek Ankara'yı bombalayan F-16'ları durdurmaya çalışmıştı. 9 vatandaşın şehit düştüğü, 50'den fazla kişinin de yaralandığı o gece tarlasındaki saman balyalarını yakan Hicabi Bitik, bir anda darbe girişiminin de seyrini değiştirdi ve darbeci pilotların F-16'larla pistten kalkmasını engelledi. O gecenin kahramanları arasında yer alan Hicabi Bitik, devletin samanları için ödeyeceği parayı da, biz vatan için yaktık diyerek reddetti. Hicabi Bitik, 15 Temmuz darbe gecesiyle ilgili olarak, üzerinden yıllar geçti ama o gün anlatılmaz yaşanır. Şimdi olsa, yine aynı şeyi yaparız dedi. Evimiz de havalimanına çok yakındı. Bizim buradan pek uçak geçmezdi ama caminin üzerinden uçaklar çok yakın geçince sandalyeden neredeyse yere düşecektim diyen Bitik, üzerimize ateş etti hainler. Devletimizin silahını bize doğrultup ateş ettiler. Biz halk olarak kendi irademizle mücadelemizi verdik. Köylüler, garibanlar mücadele ederken biz de gidip samanları ateşe verdik. Uçakların kalkışını engellemek için halk sokağa indi ve kendi mücadelesini verdi. 5 yaşındaki çocuk o gün sokaktaydı. Şu anda bile anlatırken tüylerim diken diken oldu.